Herkese merhabalar. Ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir ve sıkıntısız bir şekilde madenciliğinize devam etmektesinizdir. Dün Türkiye saatiyle akşam 8-8.30 gibi sonunda Ethereum'da 5 GB'lık DAG size'ı doldurmuş olduk. Bu ne anlama geliyor? Bundan sonra 5 GB'lık hafızaya sahip ekran kartları, ASIC'ler Ethereum kazamıyor anlamına geliyor. Ve zaten 5 GB'lık ekran kartları yok. Yani tabii ki de custom bir şekilde modifiye edilmiş kartlar belki vardır. Ama fabrika çıkışlı olarak 5 GB'lık ekran kartı yokken 5 GB'lık ASIC'ler ne yazık ki mevcut. Ve bu yüzden de bu konu aslında biz madencileri çok ilgilendiriyor. Bunun sebebini videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Şimdi ben size önce ekran alacağım ve bu 5 GB'lık ASIC'leri sizlerle beraber inceleyeceğiz. Baktığınızda Jasminer'lar bu konuda çok agresif bir politika izledi. Ürettikleri çoğu ASIC'ler hem Ethereum hem Ethereum Classic kazabiliyorken memory olarak 5 GB'lık memoriler tercih ettiler. Bunlardan bir tanesi Jasminer'ın X4 ASIC'i. Ne kadar güçlü olduğunu şuradan görebiliyorsunuz. Ben kendimi bir yok edeyim, yoksa göremeyeceksiniz. Evet, gördüğünüz üzere Ethereum'da 65 dolar, Ethereum Classic'te 45 dolar para kazandırıyor. Çünkü 2.5 GHz'lık bir ASIC sadece 1200 Watt çekiyor. Antminer'ın çıkardığı E9 bile daha fazla watt çekiyordu hatırlıyorsanız. Ama işte sıkıntı nerede? Sıkıntı bu ürünün 5 GB'lık olması. Yani bu cihaz artık Ethereum kazamıyor. Bunun dışında hangi cihazlar var? Jasminer'ın yine X4 1U'su var. Hem Ethereum hem Ethereum Classic kazan bu cihazın da memorisi gördüğünüz üzere 5 GB'lık. Bunun dışında hızlı ilerleyeceğim. Jasminer'ın X4 Brick diye bir miner'ı var. Bu da 5 GB'lık. Bundan sonra bildiğiniz üzere InnoSilicon'un eski A10'ları da 5 GB'lıktı. Zaten burada uyarılarını da yapmışlar. Artık Ethereum kazamadığını söylemişler. Ama yeni yapılan bir güncellemeyle artık bu cihazlarda Ethereum Classic kazabiliyor. iPollo'lar biraz daha güvenli hareket etmişler. Ethereum kazan cihazları 6 GB'lık seçmişler. Yani gördüğünüz üzere ekran kartına göre çok daha verimli olan bu cihazı kullanan insanlar hala Ethereum kazıyor olacak. Niye bu cihazları inceliyoruz? Çünkü bu cihazlar ekran kartı madenciliğine bir tehdit diyebiliriz ya da rekabet edemeyeceğimiz cihazlar. Çünkü çok verimli cihazlar. O yüzden bu cihazları yakından incelememiz çok önemli ve dün yaşanan Ethereum'daki DAG size'ın büyümesi bizim piyasada ne kadar fazla bu cihazlardan mevcut bize gösterebildi. MinerStat'taki DAG boyut hesaplayıcısına baktığımız zaman görüyorsunuz, Ethereum'daki 5 GB'lık büyüme başarılı bir şekilde gerçekleşti. Dediğim gibi Türkiye'de saat akşam 8.30 sularında yaşandı bu olay. Bundan sonra zaten Ethereum Classic DAO adlı Twitter hesabı da Ethereum Classic'in hash rate oranında tüm zamanların en yüksek hash rate'ini gördüklerini söylediler. Normalde gördükleri en yüksek oran 31'di diye hatırlıyorum. 35'i gördüler. Peki bu bizim için iyi mi kötü mü? Açıkçası ben daha vahim bir dönüş bekliyordum. Yani Ethereum'dan Ethereum Classic'e geçen çok daha fazla Jasminer ve InnoSilicon olmasını bekliyordum. Ama bence beklediğim kadar olmadı. O yüzden bunu iyi haber olarak düşünebiliriz. Daha yakın bir perspektiften bakmak için sizlerle beraber Ethereum'un hash rate'ine bakalım isterseniz. Yıllık orana baktığınız zaman ilk başta çok bir değişiklik olmadığını fark ediyorsunuz. En azından olağan dışı bir şey olmadığını anlayabiliyorsunuz. Çünkü zaten gün içerisinde binlerce cihaz sürekli offline olup tekrardan online oluyor, reboot ediyor. O yüzden genelde bu hash rate zigzaglı bir şekilde ilerliyor. O yüzden ben olağan dışı bir düşüş olduğunu düşünmüyorum. Bildiğiniz üzere Temmuz'un ilk haftası E9'da piyasaya sürülmüştü. Benim şöyle bir teorim vardı hatırlarsanız. Bundan bir ay önce bence, yani Haziran'ın ilk haftası Antminer'ın kendisi, Bitmain'in kendisi yeni ürettiği E9'ları kendisi kullandı ve ne zamanki Ethereum'un POS'a geçiş tarihi gün olarak belirlendiği zaman fişten çektiler, temizliğini yaptılar. Bu da yaklaşık bir ay sürmüştür diye düşünüyorum ve burada ciddi bir düşüş gerçekleşti. Bu videoyu izlemediyseniz ekranınızın sağ üst tarafında bir kart bırakacağım. Gidip izleyebilirsiniz. Şimdi o düşüşe göre baktığınızda %10'luk bir düşüş yaşanmış ve sonra düşüş bir %10 daha gitmiş ve 30 Haziran'dan sonra hash rate paralel bir şekilde ilerlemiş. Bu zigzagları biliyorsunuz, işte kartlar sürekli reboot ettiği için, kendini sürekli düştüğü için, özellikle yaz aylarında bu çok daha sık gerçekleştiği için bunlara pek aldırmıyoruz. Ama yakınlaştığımız zaman 17 Ağustos günü akşam 8'de 5 GB'lık kartlar devre dışı olduktan sonrasında %5'lik bir düşüş görmüşüz. Dediğim gibi bence bu çok abartılacak bir düşüş değil. Çünkü ben daha fazlasını bekliyordum. Ve zaten bakarsanız sonrasında bu toparlamış. Ama burada işte dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var ve bence bu, hani hep diyoruz ya, diğer altcoin'ler Ethereum'daki hash rate'i kaldıracak kuvvette değil diyoruz ya. Buna çok güzel bir örnek olmuş. O nedir? Bakın şimdi. Bizim burada offline olmak zorunda kalan, sistemden devre dışı olmak zorunda kalan ASIC'lerin yerine bir sebepten dolayı offline olmuş ya da kendini reboot etmiş binlerce ekran kartı hemen sübvanse etmiş. Görüyorsunuz değil mi? Yani şurada gördüğünüz şey aslında hani sürekli bir dalgalama var ya ağda. O dalgalanmanın yukarı çıkışı. Ben bunu bu şekilde yoruyorum. Çünkü 5 GB'lık ASIC'ler Ethereum ağında kazım yapamıyor hale geldi şurada gördüğünüz kısımda. Bunlar buradan sonra gecenin bir köründe tekrardan online olamaz. Çünkü DAG size artık onların kazım yapmasına izin vermiyor.
Belli ki bu daha önce offline olmuş. Mesela burada 17 Ağustos gece 2'de offline olmuş cihazların online oluşu. Peki bu kadar Ethereum'dan Ethereum Classic'e geçmek zorunda kalan ASIC'ler Ethereum Classic ağında bakın nasıl bir yükselişe sebep olmuş. Ethereum Classic'e bakalım. Yıllık olarak baktığımız zaman ATH'yi görebiliyorsunuz. En yüksek 30'lu gören ağ dün akşam 35'i görmüş. Biraz daha yakın perspektiften bakarsak eğer 17 Ağustos saat 7'de, biliyorsunuz saat 8-8.30 sıralarında oldu. Muhtemelen çoğu insan bir saat öncesinden zaten bunu yapmıştır. Çünkü bu cihazlara sahip insanlar ilk defa Ethereum'dan Ethereum Classic'e geçeceği için bu da bir anda olacak iş değil. Gördüğünüz üzere 30'dan 35'i görebilmişiz. Yani %13'lük bir artış meydana gelmiş. Ethereum ağında %5'lik bir düşüş, Ethereum Classic ağında %13'lük bir artışa tekabül etmiş ve ben bu artışın devam edeceğine inanmaktayım. Neden bu artışın devam edeceğine inanmaktayım? Çünkü az önce söylediğim gibi bu cihazları alıp direkt Ethereum kazmış insanlar vardı. Şimdi bunu Ethereum Classic'e çevirmek herkes için kolay olmayabilir. Bazı insanlar için birkaç gün sürebilir. O yüzden ben önümüzdeki birkaç günde Ethereum Classic'te hash rate oranında bir artış bekliyorum. Ama ben çok daha büyük bir artış bekliyordum Ethereum Classic hash rate'inde. Ethereum hash rate'inde ise çok daha ciddi bir düşüş bekliyordum. Yani şöyle söyleyeyim, %15'lik, %20'lik bir düşüş bekliyordum. Böyle olmaması bence gayet iyi bir haber. Bunun olmamış olması ne anlama geliyor? Madencilerin InnoSilicon, iPollo, Jasminer gibi cihazlarla altcoin kazma isteğinin çok da fazla olmadığını anlamış olduk. Pazar ASIC'lerle altcoin kazma konusuna pek de adaptasyon sağlayamamış. Bu iyi bir haber çünkü ekran kartıyla kazılabilir bir coin'i ASIC'lerle de kazabilir hale getirdiğiniz zaman ekran kartları ne yazık ki bu rekabetle boy ölçüşemez. Nasıl biz teorik olarak ekran kartlarımızla Bitcoin kazabiliriz ama asla para kazanamayız. Aynı şekilde konu Ethereum Classic'te oralara kadar bile gidebilir. Bir noktadan sonra az önce siz de gördünüz, 2500 MH'lik bir cihaz 1200 Watt çekerse bizim 80 Watt'la 60 MH aldığımız, işte ne bileyim 200 Watt'la 100 MH aldığımız cihazların hiçbir anlamı kalmaz. Tüm verimliliğimizi kaybederiz. Tabii ki de dün Ethereum'dan Ethereum Classic'e geçmiş cihazlar eski ve güvenilir olmayan cihazlar. Yani baktığınızda Jasminer'a çok güvenen insanlar yok. Yani Jasminer kötü diye demiyorum ama bir Antminer değil. Yani bir Bitmain değil. Bir InnoSilicon değil. Bir de çok riskli cihazlardı. O yüzden çok almamış insanlar olabilir. Ama eğer çok almış insanlar olsaydı işte o zaman biz asıl merge'dan sonra korkmalıydık. Çünkü bu kadar fazla Jasminer, bu kadar fazla işte InnoSilicon eski cihazı veya iPollo varsa siz artık hesap edin. Piyasada ne kadar fazla E9 olacaktır, ne kadar fazla A11 olacaktır ve bu cihazlarla biz Ethereum Classic alanında asla ve asla boy ölçüşemeyiz. Dün yaşanan olaydan aslında çıkarabileceğimiz iki sonuç var. İyi tarafından bakmak isterseniz en azından şu an için çok da fazla ASIC yokmuş gibi görünüyor. Bu ne anlama geliyor?
Ethereum Classic'te rekabet edebileceğimiz anlamına geliyor. Ama isterseniz kötü tarafından da bakabilirsiniz. O da şu anlama geliyor. Eğer şu an Ethereum Classic ağındaki ASIC oranı %50 olsaydı bu ne anlama gelecekti? Bu sefer de o %50'lik güç Ethereum Classic kazıyorken biz diğer coinlere, Flux'a, Ergo'ya, Conflux'a, işte Riven'a kayardık. Hangisi daha iyi bir senaryo bizim için bilmiyorum. Siz de bunun yorumunu yaparsanız sevinirim. Çünkü ya bilemiyorum. Benim bir dilek hakkım olsa mesela hangisinden kullanırdım bunu bilemiyorum. Bir yandan diyorum ki Ethereum ağındaki hash rate'in %50'si ASIC'lerin olsun. Onlar gitsin Ethereum Classic'ini kassın, ne hali varsa görsün. Biz de ekran kartı madencileri olarak diğer 4-5 tane güzel coin var yine kazılabilir. Yani çok daha fazla var ama yani iyi gidebilecek olan 4-5 tane altcoin var. Biz de onlara dağılalım. Sanırım öyle bu iş gidebilir diyorken bir taraftan da diyorum ki ya Ethereum Classic sanki hepsinin yerini alacakmış gibi. Orada da eğer Ethereum ağındaki cihazların %50'si ASIC ise ekran kartı madencilerine Ethereum Classic ağında ekmek olmaz. Bilemiyorum tabii ki. Bunu zaman bize gösterecek. Siz de yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Videoyu kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Dün yaşanan olay sadece ekran kartı madencilerini ilgilendiren bir olay değildi. Aynı zamanda Ethereum geliştiricilerini de ilgilendiren bir olaydı. Çünkü bu 5 GB'lık olaydan sonra ağdan ne kadar bir hash rate ayrılacağını bilmedikleri için merge ile ilgili kesin bir tarih tam olarak veremediler. Biliyorsunuz 19 Eylül dediler, sonra 14-15 Eylül dediler. Şimdi biraz da önlerini görüyorlardır diye düşünüyorum. Ne kadarlık bir hash rate düşüşü oldu gördüler ve buna göre çok daha kesin bir tarih kafalarında bellidir. Eğer çok ciddi bir hash rate düşüşü olsaydı, yani çok değil aslında, birkaç gün en fazla ertelenirdi merge. Ama şu an baktığınızda %5'lik bir düşüş var. Ben ciddi bir ertelenme olacağını düşünmüyorum. Yani en azından hash rate'den dolayı bir düşüş olacağını düşünmüyorum. Yoksa herhangi bir güncelleme ile ilgili bir sıkıntı olursa, biliyorsunuz önümüzde Bellatrix güncellemesi var şu an. Eğer onunla ilgili bir sıkıntı olursa tabii ki de ertelenir. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese bol eşler diliyorum.